Değerli İnsan ve Toplum Bilimleri Araştırmaları Dergisi'nin okuyucuları ve araştırmacılar. Ben Ayşe Özpolat, Fırat Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda e, doktor öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Makale başlığım Öfke Duygusunun Demografik Değişkenler, Siyasal Bağnazlık ve Korku Biçimleri ile İlişkisi. İlk önce konu başlığı olarak işlevsel ve yıkıcı öfkeden başlamak istiyorum. İşlevsel ve yıkıcı öfke başlığı altında öfkenin insani bir duygu olduğunu biliyoruz. Her duygu gibi öfkenin de bizim fizyolojimizde farklı bir imzası bulunmaktadır. Aristoteles öfke, öfkeyi hakarete karşı makul bir tepki olarak açıklamıştır. Goleman ise öfkeyi alt kümesiyle birleştirerek hiddet, hakaret, içerleme, gazap, tükenme, kızma, sinirlenme, hınç, kin, rahatsızlık, alınganlık, düşmanlık ve belki de en uç noktada patolojik nefret ve bir şiddetin bileşkesine, bileşkesinden birleştirerekten anlatmıştır. İnsanın yaşantısının ve edimlerinin tüm açıklamaları sosyalleşme süreciyle ilgilidir. Dolayısıyla öfke duygusunun edimlerle fark edilir ya da fark edilmeden içte yaşanması, kültür ve sosyalleşme ile ilişkili olarak açıklanması zorunludur. Aslında öfke ancak dışa vurulduğu takdirde başkaları tarafından öfkeli olma durumu anlaşılmaktadır. Dolayısıyla öfkenin dışa vurumu önemlidir. Yapılan açıklamalarda öfke ve korku duygusunun öğrenme ve yetişme ile ilgili faktörlerin tesiri altında olduğu gözlemlenmiştir. Bandura'nın çalışmasında yetişkinin yapma bir bebeği tekmelediğini gören çocukların aynı davranışı oyun odasında daha fazla sergiledikleri de görülmüştür. Yetenekler geliştikçe kişinin öfkesini açığa çıkarması öfke oluşturan koşullarla ilgilidir. Öfke duygusunun kuşaklar boyu devam etmesi bir öğrenme sürecinin sonucudur. Öfkeli kadınlar ve erkekler büyüdüklerinde öfkeli anne baba olarak öfkeli çocuklar yetiştirirler. Öfkeli ebeveynler aşırı cezalandırma sonucunda yetiştirdikleri çocuklarını aynı zamanda sosyalleşme süreçlerinde canlı ve şiddetli saldırganlık modeli olarak aldıkları ebeveynlerinden dolayı oyun alanından okula ve yaşamın tümüne yansıttıkları gözlemlenebilir ve fark edilebilir davranışlar sergilemektedirler. Dolayısıyla insanın yaşamasında temel duygulardan olan öfke, yıkıcılığını sosyalleşme sürecinin sonucunda kazanmıştır.
Çocukluğun döneminde, çocukluk döneminde ve sonrasında öfke işlevsel bir duygu olarak kişinin kendisini kabul ettirmesini, kendisini yaralayan ya da engelleyen kişilere karşılık vermesini ve arzulara yol açmasını sağlar. Öfke kişi için tehdit kaynağı olan çevreyle uğraşmaya yarayan bir araçtır. Bu yönüyle korku duygusuyla benzerlik göstermektedir. Farkı korku duygusunda çocuk tehdit kaynağında geri çekilirken öfkede üzerine gitmektedir. Öfke duygusu benliğin korunmasını ve rahat yaşayabilmesini sağlar. Öfke duygusunun fonksiyonel olabilmesi için kişinin öfkeyi kullanabilmesine, frenlemesine, denetleme becerisine bağlıdır. Çocuklar için öfke iki yönlü çatışmaya neden olmaktadır. Bunlardan birincisi diğer insanlarla çatışma, ikincisi ise kendi şefkat ve korku gibi duygularla öfkenin açığa vurulmamasından dolayı kendisiyle çatışmadır. Çocuğun yaşadığı bu çatışma yaşam süreci boyunca öfke duygusuna eşlik etmekte ve öfke kontrolünü sağlamada önemli bir işleve sahiptir. Ilımlı öfke duygusu işlevselken yıkıcı öfke kişiyi son derece canlı, enerjik yapmakta ve haklı hissettirmektedir. Yıkıcı öfke duygusu insanın karar mekanizmasını bozarak kişinin doğru düşünmesini engeller ve hem kişinin kendisi hem de çevresi için tehlikeli bir duygu haline dönüşür. Engellenmeye bir tepki olan öfke duygusu ve buna bağlı düşmanca duygular beslemek aslında değiştirilebilir bir alışkanlıktır. Yıkıcı öfke zihni etkileyerek zayıf karar verme ve çözüm yollarına neden olurken aynı zamanda insan ilişkilerinde sorunlara ve baş ağrısından ölüme kadar genişleyen bir yelpazede çeşitli sağlık sorunlarına neden olmaktadır. Yıkıcı öfkenin özelliklerini şu şekilde sıralayabiliriz. Sıklıkla karşılaşılması, çok yoğun hissedilmesi, çok uzun sürmesi, diğer duyguları gizlemesi, aile ile iş ilişkileri gibi insan ilişkilerini bozması, kişiyi kontrol edilemeyen yıkıcı döngüye sokması, insanları incitmesi. Öfke kontrol sorununa neden olabilecek bazı faktörler bulunmaktadır. Bu faktörler ise genler, zayıf bir öfke kontrolüne tanık olma, toplumsal bilginin yanlış aktarılması, istismar veya travma yaşama, stresi yanlış kontrol etme, duyguları ifade etmenin doğru bir şey olmadığını öğrenmek, düşük özgüven, düşük engellenme toleransı, hassas duyguları gizleme, dediğim dedik kişilik, düşünmeden hareket etme yapısı, mükemmelliyetçilik, acı ve acı çekme. Bir iletişim biçimi ve şiddet içeren davranışlarla birlikte görülen öfke duygusu, insan etkileşimlerinde yer almaktadır. Kişisel değer ve yapılar hakkında karşı tarafa bilgi verirken, aynı zamanda kimlik ve egoyu oluşturan düşünceyi, değerleri, bölgesel sınırları iletir. Bu otoriteyi kanıtlamak, ilişkileri güçlendirmek, sonlandırmak için kullanılır. Öfke duygusu pasif agresif veya agresif bir şekilde ifade edildiği takdirde çatışmanın tırmanmasına, problemlerin çözümlenemez hale gelmesine, kontrol duygusunun abartılmasıyla birlikte Diğer kişileri aşağılamak için güç kullanılması sonucunda öfke kişi ve çevresi için yıkıcı bir hal alır. Kişiler arası ilişki problemlerinde önemli bir etken olan öfke duygusu ancak öfkeyi doğru ifade etme becerisi elde edildiğinde sağlıklı ve fonksiyonel öfkeye dönüşebilmektedir. Öfke kontrolü için gerekli olan hoşgörü ve anlayışlı davranma ise empatik düşünme becerisi ve önyargısız olmakla ilgilidir. Önyargı ve siyasal bağnazlık konusuna geldiğimizde bağnaz eylemlerin kökeninde önyargı bulunmaktadır. Aynı zamanda öfkenin oluşumunda ve kontrolünde ve öfkenin dışa vurumunda da bir belirti olaraktan e, tanımlanır önyargı. Önyargıyla ilgili yapılmış çalışmalarda önyargının oluşumu bebeklikten ve erken çocukluk döneminden başlatılır. dört yaşındaki çocukların etkin önyargılara sahip olduğu yapılan araştırmalarda görülmüştür. E, kişinin yanlış inanışlara, yanlışlığını gösteren kanıtlar karşısında dahi değişime direnç göstermesi önyargının varlığını göstermektedir. Önyargıyla ilgili yapılan araştırmalarda önyargıların diğerleri olarak kategorize ettikleri ne karşı kişiye negatif tutum göstermenin kolaylığını sunmaktadır. Bu durum köklerini ben ve ben olmayanlar konumundan biz ve diğerleri konumuna doğru gelişmeden almaktadır. İnsan kendisini üye olarak gördüğü gruplara, yani iç gruplara, kendisini üyesi olarak görmediği dış gruplara göre ayırmaktadır. Bu bir kategorizasyondur sosyal çevreyi, kendisini ve başkalarını kategorilere e, sokarak düzenleme şeklidir. İnsan için hep var olan ve hayatı kolaylaştıran bu düzenleme şekli ayrımcılık, düşmanca duygular besleme gibi olumsuz ve toplumsal olarak yıkıcılığı içeren davranışlara kaynaklık ettiği de ettiği zaman sorun olaraktan görebiliriz. Önyargıların gelişiminde kuşaktan kuşağa aktarım önemli bir etkendir. Başka bir geniş grup tarafından mağdur edilmiş olmak, travmayla birleştiğinde çaresizlik ve öfke gibi duyguların kişiye yerleşmesine, bilinç dışı olarak kuşaktan kuşağa aktarılmasına neden olmaktadır. Bu aktarım bireylerin kimlik bütünlüğünü koruyacak çözüm yollarını ve görevleri içermektedir. Yeni gelen kuşaklar kendinden önceki kuşağın arzu ve korkularını ve bunlara bağlı görevlerini sahiplenerek kimliklerinin bir parçası haline getirmektedirler. Edilgenlikler etkenliğe dönüşerek kayıpların tekrar kazanımı eğilimiyle kişinin çocukluktan itibaren dünya algısını, okul, meslek, eş ve siyasi tercihlerini de şekillendirmektedir. Ön yargılı tutum ve davranışlar böylelikle kuşaktan kuşağa geçerek kimliğin bir parçası haline dönüşebilmektedir. Sonuç itibariyle ön yargı değerlendirdiğinde duygusal sonuçlar arasında ön yargılı tutumlarla karşılaşan kişilerin küçük görüldüğü, saldırgan ve düşmanca davranışlarla karşılaştıkları, bunun neticesinde bu kişilerde kendilerini aşağı görme, eziklik duyma, utanma, canı sıkılma, üzüntü duyma görülmüştür.
Araştırmalar neticesinde olumsuz ön yargılı davranışlara maruz kalan kişilerden kızların oğlanlardan daha çok derin yara aldıkları ve şiddetli tepki gösterdikleri bulunmuştur. Ön yargıya maruz kalan kişilerin var olan tutumları yaşları ilerledikçe, fırsat kapıları kendileri için kapalı olduğuna tevekkül ettikçe davranışlarında tembellik ve hareketsizlik görülmektedir. Bazı ön yargıya maruz kalan kişilerin ise tam aksini bir durum olan rekabet kanallarını zorlaması sonucunda bu kişilerin açgözlü ve vicdansızlıkla nitelendirilmesine neden olabilmektedir. Ön yargının kurbanı olan kişi eğer misilleme yapmıyorsa öfkesini kendi grubuna ya da kendisine de yöneltebilmektedir. Ön yargının inşasında önemli olan bir kavram vardır. Bu da kimliktir. Temelde kaygının kaynaklarından biri ve belirsizlikten kaçışın adıdır kimlik. Kimlik kişi için öteki olanda şekillenmektedir. Her zaman ve her dönemde öteki inşa edilir, kimliğe bağlıdır. Kişi kimliğini oluşturan grupların düşünce, davranış, ön yargı ve ayrımcılığını bir zırh gibi kuşanır. Bu noktaları keskinleştirerek kimliğinin devamını sağlar. Ben ve öteki toplum içerisinde her kurumda, her alanda olduğu gibi siyasette daha fazla göze çarpmaktadır. Bu siyasetin güç elde etme ve kullanma potansiyeliyle ve varoluşun belirginliğiyle ilgilidir. Ee, siyasi gruplar arasında güç ve güç çatışmaları ve rekabet olağan bir durum olmakla birlikte siyasal kimlikle birleştiğinde kişi bu yenilgileri benliğiyle bütünleştirmektedir. Zaman zaman yenilgiler, kayıplar yaşanması doğal bir siyasi varoluş olmasına rağmen grupların bu durumu kabullenmemesi, çatışmanın şiddetli ve yıkıcı olması taraflar arasında öfkenin yükselmesine neden olmaktadır. Yas süreci olan bu dönem sağlıklı olarak atlatılmadığı takdirde sürekli hale gelmesi sonucunda nefret duygusuna neden olabilmektedir. Her yas duygusunda öfke duygusu olmakla birlikte şartlar uygun değilse korku duygusunun eşlik ettiği öfke bilinç dışında oluşmayıp öfke sebepleri kişiyle özdeşleştire, özdeşleşerek yas sürecinde zorlaştırmaktadır. Ötekine karşı oldukça şiddetli karşılık vermeye neden olan bu durum e, mitlere de dönüşebilmektedir. E, ötekini insan olarak kabul etmemeye varan boyutta düşmanlık besleme, önyargıların en ileri boyutu ve bağnaz davranışların en acımasızlığının sergilenmesine neden olabilmektedir. Ön yargıların bağnazlığa dönüşmesi ise korku, öfke, düşmanlık gibi birlikte saldırganlığa ve şiddete yol açmaktadır. Araştırmamızda kullanılan araçlar öfke, öfke tarzı ölçeği Kadir Özer tarafından bin dokuz yüz doksan dört yılında geliştirilen, e, tabii ki en başta Spielberger tarafından e, bu ölçek e, geliştirilmiştir. Daha sonra Türkçe formu Kadir Özer tarafından geliştirilmiştir. İkinci ölçek ise e, literatür taranarak araştırmacı tarafından oluşturmuştur. Birinci aşamalı olarak e, literatür taranarak soru havuzu e, ve kapsam geçerliliği için siyaset ve sosyal bilimler, kamu yönetimi ve istatistik alanında uzmanlığını almış dört öğretim elemanının görüşlerine başvurulmuştur.
yirmi beş maddeden oluşan üçlü Likert soru formu elde edilmiştir. Cronbach siyasal bağnazlıkla ilgili soru formunun Cronbach alfa değeri yirmi beş maddede sıfır virgül seksen ikidir. Yapılan araştırmada örneklem grubunun siyasal bağnazlık puan ortalaması ise kırk üç virgül yirmi altıdır. Minimum yirmi beş, maksimum ise altmış dört olduğu düşünüldüğünde ortalamanın üstünde bir puana ulaşılmıştır. Araştırmadaki e, korku biçimlerine ait soru altı maddeden oluşturulmuştur. Bu altı maddenin Cronbach alfa değeri ise sıfır virgül altmış sekizdir. Kabul edilebilir bir e, rakamdır. E, araştırmanın bulgularına geldiğimiz takdirde araştırmamızda öfke ortalama e, öfke ortalamasının, e, yani örneklem grubunun öfke puan ortalamasının yetmiş dokuz nokta doksan dört e, olduğunu görmekteyiz. E, Sonuç olarak örneklem grubunun değişkenlerle ilişkilerini e, değerlendirdiğimizde öfke ile sigara içme e, durumu arasında ilişki bulunmaktadır. Öfkenin alt boyutu sürekli öfke ile yaş değişkeni arasında, öfkenin alt boyutu öfke dışı ile babanın özüvey olması durumu olması arasında, öfke ve alt boyutu öfke dışa ve eleştirilme korkusu arasında, öfke ve alt boyutları sürekli öfke ve öfke dışa ile alay edilme korkusu arasında, öfke alt boyutu öfke dışa ile yeni bir şey yapma korkusu arasında ilişki bulunmaktadır. Öfke ile başkasına şiddet gösterme, öfke ile kendine şiddet gösterme, öfke ile öfke alt boyutu öfke içi ve yalnız kendi gücüne, becerisine, bilgisine güven arasında ilişki bulunmaktadır. Sürekli öfke ile genel siyasi bağnazlık, partiye yönelik siyasal bağnazlık, bireysel faydaya yönelik siyasal bağnazlık, aileye yönelik siyasal bağnazlık arasında ilişki bulunmaktadır. Öfke dışı ile partiye yönelik siyasal bağnazlık, bireysel faydaya yönelik siyasal bağnazlık, aileye yönelik siyasal bağnazlık arasında ilişki bulunmaktadır. Öfke içi ile partiye yönelik siyasal bağnazlık, bireysel faydaya yönelik siyasal bağnazlık, aileye yönelik siyasal bağnazlık arasında anlamlı ilişkiler bulunmuştur. Verilen tepkiler ve sonuçları itibariyle en tehlikeli duyguların başında sayılan öfke ve ön yargıların sonucu oluşan bağnazlık birleştiğinde toplumu tahrip noktasında tehlikeli bir boyuta ve yıkıcılığı oldukça şiddetli olabilmektedir. Öfke ve siyasal bağnazlığın kutuplaşmasının ötesinde şiddeti tetikleyecek gücünden dolayı etki eden değişkenlerin bilinip toplumsal barışın sağlanması için gerekli önlemler alınmalıdır. Örneğin öfkenin eleştirilme ve alay edilme korkusuyla ilişkisinden kaynaklı olarak siyasal grupların söylemlerinde alaycı cümlelerden, yıkıcı eleştirilerden kaçınmaları gerekmektedir. Araştırma neticesinde öfkenin dışa yansıtılmasında partiye yönelik söylemlerin ve kişinin bireysel çıkarının rolünün önemli olduğu görülmektedir. Ayrıca elde edilen verilere göre kişilerin Siyasal bağnazlığa dair öfkeleri aile içinde daha rahat ortaya koymalarından dolayı aile içi siyasal bağnazlık kaynaklı öfkenin azaltılması ve kontrol altında tutulması için aile içi demokratik davranışların gelişmesini sağlayan duygu ve davranışlar hem siyasi gruplar hem de eğitimin her seviyesinde verilmelidir. Bağnazlık ve öfke duygusunun yıkıcılığından korunmak için toplumda empatik düşünme becerisinin geliştirilmesi, korku duygusunun azaltılması için ise güven duygusunun gruplar arasında inşa edilmesi gerekmektedir. Bunun için ise gruplar arasında sosyal mesafenin azaltılması, milli olan anlam ve değerlerin canlandırılması gerekmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.